Evet, Kombat Poligon. Ne diyordu? Türkiye'nin en büyük atış poligonu. Evet, birkaç defa geldik attık. Ee, Kombat Poligon'da Osman Aga'nın ısrarıyla bir kez daha geliyoruz. Ekipte Taha, Osman Aga gelebilirse Ziya abi var. Hadi girelim içeriye. Beklenen adam geldi.
Evet.
<laughs> Göreceğiz bakalım atıp vurup övünecek mi? Hoş geldin.
Övünme yok.
He? At vur övündür ya. Sen nasıl askerlik?
Övünme yok. Herkes kendini yaşar.
Böyle yok, öyle at vur övün. Yani burada amaç teşvik etmek. İyi atışı teşvik etmek.
Aynen.
İyi atışı teşvik etmek, tamam.
Medya açısından düşünmemiştim doğru.
Evet, iyi olan kazansın. Küpeler de yakışmış bu arada. <laughs>
Teşekkür ederim.
Evet, Topan da gelsin, Osman da gelsin. Hadi bakalım girelim. Dördüncü bekler gibi adam bekliyoruz arkadaş ya. Hazır.
Vallahi ya, bu ne ya?
Hazır mısınız? Haydi bakalım, hadi bakalım.
Let's go.
Hadi görelim bakalım. Yani böyle kimisi yok komando, kimisi bilmem özel hareketçi, kimisi satçı. Göreceğiz bakalım ee, ekibi hakikaten de öyle mi? Yukarı yukarı, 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 yukarı.
İyi akşamlar.
Haydi bakalım. Gel Ziya abi gel. Hadi yukarı çıkıyoruz. Ben sizi çekeceğim, ben atmayacağım. Ben atanları, karavan atanları çekeceğim. Evet. İşte geldik. Formlarımızı dolduralım. Ve ekibin atışını bir görelim bakalım. Hadi. Merhabalar, hoş bulduk. Evet. Ekip kulaklığını aldı. Şimdi
Şuraya bırakacağız birine. Şuraya.
askılık var daha. Şuraya montlarımızı asalım. Konsantre olsun ekibi iyice. Şimdi Salman abi e, ekibe e, refakat edecek. Evet.
Evet.
Temelden bir e, abi bir göster bakalım.
Şimdi silahlarımızı tanıtalım hemen. Aşağıdakiler e, kırk beş A S P, Red Dot dipçik,
Evet Tacım, konsantre olalım.
Glock üç yüz elli Magnum, Glock dipçik. Buradan atış yaparsak fiyatımız on sekiz T L. Yukarıdakiler de Canik grubu. Şurada iki tane sarsılmazımız var. Sar dokuz Gen iki, Armalite R yirmi dört ve diğerleri Canik grubu. Yukarıdan seçim yaparsanız on üç T L adet fiyatı.
Hı, şu pembeyi alabiliyor muyuz?
Zaten pembe yirmi iki lira. Genelde bayanların kullandığı, e, tepmesi olmayan, şahlanması olmayan küçük kalibrede bir silahımız.
Ya benim o, o güzeldi ya.
Evet.
O da mı dokuz milim?
yirmi iki kalibre o.
Hı.
Biraz daha küçük.
Şu revolver'larla falan ateş edebiliyor muyuz?
Edebiliyorsunuz tabii ki.
Ben onda kolumu kırarım ya.
Evet, hadi bakalım bu.
Bilmiyorum baba.
Evet Salman amcan e, ta, üstten üstten olsun,
Evet. Aşağıdan ya da üstten.
Şu altın olan.
ekonomik olsun. He, iyidir kardeşim, seni, seni, seni sormalı.
Üstte on yedi altmış beş. Onu kullanabilirsin.
<laughs>
Tamam, o ne kadar?
on üç T L. Aynen.
Efendim? Tamam.
on üç T L aynı.
He, eyvallah eyvallah.
Kırık kalem oluyordu.
Evet, Kırıkkale. yedi altmış beş Kırıkkale'miz. Namı değer.
Onun yanındaki Combat'ı da kullanabilirsin.
Bayağı oldu ama.
O da güzel bir, keyifli bir silah.
Arayı çok açtı.
Değil mi?
Ben tamam. Ben galiba altında ateş edeceğim.
Tamam.
Altında mı?
Sen altına ateş et.
Tamam, ben de onu elitte ver,
Altına bakalım hadi.
Tamam. Elites Combat istiyorsunuz hocam.
elitlerden bir tane.
Siz?
Evet, evet Ziya abi.
Ziya amca.
Ne tavsiye edersin Murat?
Ben mi?
Ne fark eder? Hangi hangisi az tepiyor?
Ziya Bey'i de o zaman ben seçeyim.
Ziya amca seninki şu bence.
Hangisi az tepiyor?
Ziya da Rival olsun.
Hangisi?
Hangisi az tepiyor?
Hayır.
Şu şu.
Hangisi
Yarı sarı
Dur geliyor zaten.
az tepiyor?
siyah olan.
Geliyor.
Tamam.
Az tependen ver abi.
Size mi atışa geldiniz?
Ben en son atmak
Bize şimdi atış
Ha, atışa geldiniz.
istiyorum abi. Ziya amca ilk sen yapıyorsun.
Yok.
Ya o senin.
Hayır.
Ben ilk ateş etmem.
Abi hoş geldin.
Seçelim abi.
En uygununu ver baba.
En uygunu.
İlk at.
Evet Salman abi
Sen eline uygun bir silah getiriyorum hocam. Önemli olan Karşı taraf kaç metre Murat abi?
seçiyor. Ekip. Karşı taraf kaç metre? Ee,
beş.
Yok ya. En sona kadar giderse herhalde tek vardır.
on beş. En son on beş.
aynen aynen. Burası yirmi beş yok, doğru söylüyorsun. Ben sana yirmi beş demiştim de yirmi beş yok.
elli vardır.
on beş mi?
Karşı ellidir.
on beş.
Sen en sonda mı vurdun Murat abi?
on beşten fazla.
Yok. Yok, en sonunda vurmadım reis.
Sanki on.
Evet.
Osman amca ilk sen.
Yok, ilk önce Ziya abiden başlayalım.
Vallahi ilk ben atmam.
Vay vay. <laughs> Siz yerinize ben atarım bak, söyleyeyim yani.
Ben bilmiyorum abi, ben şey yapacağım.
He? Gözler kalbin aynasıdır.
Çok tepiyor mu abi? Sen onu söyle bana.
Yalan nedir bilmez onlar.
Ne yapalım hocam?
Ya arkadaş askerliğini yapmış adamsınız. Şu deli olan bahsetse tamam diyeceğim yani.
Abi yüz metrede beş tepiyi zorla vurdum ya.
Ya ya yüz metrede. Vay arkadaş ya. Hani helikopterden atlarken e, şarjör değiştirip hem aynı zamanda atış yapabiliyordun.
O gençliğimdeydi.
Gençliğindeydi. Güzel. Evet Salman abim hazırlanıyor.
Ya biz de çocukluğumuzda az.
Onun gözlüğü ya.
Hı? Bu uzun gözlü yani uzak.
Sen kaç metreden attın Murat abi?
Abi e, on beşti herhalde ya.
Ben yirmi beş diyordum.
yirmi beşe kadar gidiyormuş.
E, yanılmışım, yanılmış olabilirim reis.
Hangi kanata kalıp kimden başlıyoruz?
Osman amcadan.
Tamam Ziya abi sen de başlayalım ya.
Tamam Osman Bey hangi? O, o zaman klasik karttan başlayalım.
Bu iş bu iş bana doğru gider yani. Evet, hedefi dikti.
Aa ne güzel gidiyor.
beş mi?
on metre.
on mu?
Burası on metre arkadaşlar.
Abo bayağı uzak ya.
Yani uzatabiliriz de, sıkıntı yok.
Yok ya çok uzak değilmiş bura.
En uzunu
Da, daha önceden ateş, ateş silahları işgaliniz var mı? Yani e, tabanca bilginiz, tecrübeniz, atış etmişsiniz var mı?
yok. Biraz tanıtım yaparsanız memnun olurum.
Yok. O, o zaman şöyle, şöyle dön.
Tamam.
Osman Bey şöyle dön.
Şey bu Ziya abi abi.
Sen de gel.
Ziya abi ha.
Ziya Bey sen de gel, sen de gel. Yok, burada izliyoruz, izledim. Tamam. Şimdi uymamız gereken iki tane disipline uyacağız burada. Birinci disiplin, dünyaca kabul görmüş iki disiplin. Bir, namlu disiplini. Atış esnasında benim namlum, atış yapacağım yerim on iki istikamet, saat istikametine göre oradan sola, sağa, yukarı, aşağı dönmeyecek. Dönmemeli.
Silahla at, iştigal ediyorsan.
Evet.
İkinci disiplinimiz de şu tetik disiplini. yüzde yüz atışa karar verdiğimiz zaman parmağımız tetik korkunun üzerinden, tetik korkunun içerisinde, tetiğin üzerinde. Atışımız bitti. Direkt olarak parmağımız, tetik parmağımız ana gövdeye dinlenmeye geçiyor. Tamam.
Evet. Tamam.
Anlaşıldı mı? Biri namlu disiplini, ikincisi tetik disiplini.
Evet.
Bunları riayet edeceğiz. Diğer taraftan dört tane temel kurala uyacağız. Tabancayla ateş ederken dört temel kural. Bir, duruş. Duruşumuz ne olmalı? Sağ elini kullanıyorsan sol ayak hafiften önde, sağ ayak biraz geride. Kart pozisyondasın. Spor müsabakası yapıyormuş gibi kart pozisyondasın. Vücut ağırlığını ikiye böldün. Yarısı bir ayın tabanda, yarısı bir ayın tabanda. Yani burada demek istediğim olay şu. Silahla beraber kaldırdığım zaman silahla beraber salınmamalıyım. Vücut salınmamalı. Sağa sola ileri geri salınmamalı.
Evet.
Dengeli bir kart pozisyonda kalabilmelisin. İkinci kural şu. Silahımı boş kontrol ediyorum. Nasıl tutacağım? Silahımı nasıl kavrayacağım? Bakın şu V çatalı yaptım. En üst seviyeden tuttum. En üst seviyeden tuttum. Soldaki baş parmağımla sağdaki işaret parmağımın arasında ne yaptım? Silahımı sıkıştırdım. Bu bize neyi sağlayacak? Hem şahlanmasını minimize etmiş olacak hem de dengeli bir atış yapmamızı sağlayacak. Diğer tarafta boş kalan yer neresi? Kablo üzerindeki boş kalan yer. Buraya ne yapmam lazım? Buraya da doldurmam lazım. Kapatmam lazım. Boş yer bırakmamam lazım. Elimin etli kısmıyla, bakın soldaki etli kısmıyla beraber getirip buraya kapatacağım. Nasıl kapatacağım? Şu elimi kırdım. Birinin sanki merhaba yapıyormuş gibi kırdım. İç kısmına bakın, işaret parmağımın iç kısmını tetik korkunun altına yapıştırdıktan sonra hop çevirdim geriye doğru. Ne yaptım? Kaynak yaptım.
Evet.
Anlaşıldı mı burası da?
Anlaşıldı.
Bakın eğer ki elinizin ergonomisi buna uymazsa şu üçüncü parmağımız, yani orta parmağımız tetik korkunun altında şunu da destek olarak kullanabilirsiniz. Bak bu da yanlış bir tutuş değil.
Evet.
Eliniz, elinizin ergonomisi hangisi uyuyorsa, ama doğru olanı gösteriyorum ben. Şu getirdim, hop kapattım.
Evet.
Bu. Asıl sıkıştırma, asıl hammalığı atış atış şeyi e, yaptıran elimiz bize yardımcı elimiz, sol elimiz. Bunu ne yapacağız? Silahımızın ağırlığını, efendimizin sıkıştırmasını yüzde altmış, yüzde yetmiş oranda hammallığını bir sol elimize yaptıracağız. Tamam. Sıkıştırma, asıl sıkıştırma buna yapıyoruz. Daha sonra ileri, uzattım ileri doğru. Bundan sonra kural üç. Nedir kural üç? Nişan hattını oluşturmak. Gez arpacık ama basitleştirelim bunu. U diyelim, I diyelim buna. Tamam.
Evet.
U ve I. Kafanızı karıştırmamak adına söylüyorum. U'nun içerisinden I'yı net baktın, net gördün. Karşı tarafı flu gördün ama şunu yapacağız. İnsan beyni aynı anda milyonlarca şey düşünüyor. Fakat ancak bir noktaya odaklanmaya izin veriyor bize. İki noktaya odaklandırmaya izin vermiyor. Ondan dolayı gözünüzü buraya bulandırıyorsunuz, fluleştiriyorsunuz, netleştiriyorsunuz.
Evet.
I'yı karşı taraf oldukça flu görüyorsunuz. Tamam.
Evet.
Anlaşıldı mı burası da?
Tamam.
U, I ve hedef.
İşte onu yapalım onu.
Evet.
Ne yaptık? U bulanık, net, bulanık.
Evet.
Gördük mü? Kural dört. Şu tetikteki duvar bütün sıralarda az ya da çok isnat boşluğu dediğimiz boşluk var. Getirdim bak, sert duvara getirdim, tuttum.
Evet.
Tetik duvarına getirdim, tuttum.
Gördüm. Neyi gördüm? U'nun içerisinde I'yi net gördüm. Tuttum nefesimi düşürdüm. Yapmam gereken bu.
Hmm. Tamam.
Dört tane temel kural. Uyduğumuz sürece hepsi.
Eze eze tetik düşürmeden bahsediyor Taha.
Tamam. Tamam.
Boşluğunu almayı tetiğin.
Bakın şu boşluğu aldıktan
Bak.
Ben biliyorum baba onları ben.
sonra bakın. Tetik duvarına getirdim.
Havalı tüfekten biliyorsun zaten.
Gördüm.
Aha.
Neyi gördüm? Onun içerisinden I'ya odaklandım. Fokuslandım. Tuttum nefesimi düşürdüm. Tamam.
Tamam.
Yapmamız gereken bu. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi Ziya amca.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Sonra sen, sonra ben.
Sen şimdi kaç metre attın Murat abi? Söyle bana.
on beş herhalde.
Gerçekleri söyle.
Baba çok uzak durak da. Baba bendeykenden de uzak durun çünkü bir şey falan olur.
Hazır mısınız ya abi? <laughs> Ne hissediyorsun? Heyecanlı mısın?
Yo. Eski günlerime geri döndüğümü hissediyorum.
Vay. Hadi bakalım.
Ziya Bey kaç tane fişek istiyorsun?
Kaç tane?
on sekiz alıyor.
on sekiz mi? Kaç doldurdun?
on tanesi yüz otuz lira Ziya abi.
Tamam, o kaç oldu şu anda?
on.
Tamam, yeter ya.
Her birine bir tane atıyorum.
Tamam işte. Hepsinde ikişer tane atarız ya.
Bir bakalım.
Kullanacağım silah Rival.
Tamam.
Rival dediğimiz müsabaka silahı, keyifli bir silah.
Bu arada attığımız dijital olarak sol taraftan görebiliyoruz.
Evet. Ziya Bey şu yukarıdaydı. Evet, evet bu. Şimdi gel tete, tetikte bir belli bir boşluk var. Hafiften getir ve tut orada. Tut diyeceğim. Stop diyeceğim. Orada kal. Stop. Burada kal.
Duymuyorum ki.
Tamam.
Şimdi gör. Onun içerisinde I'yi net gör. Fokusla gözünde burayı.
Evet.
Ben bilmem, eşim bilir var ya.
Tetiği de yavaş yavaş kendine doğru sıkıştırırken oraya oldukça fluyu gör.
Onun gibi kendine söylüyor.
Yavaş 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 sıkıştırmaya devam et tetiğini. Devam et, devam et, devam et, sıkıştırmaya devam et. Evet, yapman gereken bu.
Nasıl?
Tekrar al boşluğu, tetiğin boşluğunu Ziya Bey. Hemen gözünde fokusla burayı. Yavaş yavaş sıkıştırmaya devam et. Minik minik.
Güzel. İkisi de sekizde.
Yavaş yavaş sıkıştır tetiğini ama acele ediyorsun Ziya Bey.
Evet, beşte.
Öyle mi?
Evet.
Mermi çok sekiyor.
O şey mermi değil o.
Tut orada.
Kovan.
Kova.
Bunun içerisinden buna fokuslan. Tetiği de yavaş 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 sıkıştırmaya devam et.
O ya kafamıza gelirse?
Oo, iyi atıyor lan.
Patlama odaklanma.
Hiç vuramamış ki ondan.
Devam et.
Vurdu vurdu.
Baba ondan vuramamış.
Bunu yukarı bak. Tam kırmızı noktayı bunun içerisinde gör.
Oğlum daha dur oğlum.
Tepe noktasını gör.
İyi, gene iyi.
Şurayı gör. Aşağı indirme silahın ucunu. Silahın ucunu biraz yukarı kaldır. Tetiği yavaş yavaş sıkıştırırken gözünden burayı kaçırma. Devam et, tetiği bırakma.
Evet, arada şöyle atabilir miyim?
Sıkıştırmaya devam et.
Eyvallah.
Aşağıdan vuruyorsun. Bak tam,
Nereden?
Öyle mi?
tam patlayacağı zaman
Şey değil mi?
Nereden? Şöyle avuta kalkıp falan.
şunu indiriyorsun. Tamam.
Kurtlar Vadisi'ndeki gibi böyle böyle böyle.
İndirme silahı aşağı doğru. Sabitte kal. Biraz daha boşluğu, biraz daha, biraz daha boşluk al. Gör. Biraz daha boşluğunu al. Yavaş yavaş biraz daha boşluğunu al, biraz daha boşluk var tetikte. Devam et.
Yukarı yukarı biraz yukarı at. Şu arpacı biraz yukarı kaldır. Silahın ucunu biraz kaldır. Heh.
Hmm, evet evet. Pardon.
Al boşluğu. Biraz daha sıkıştır tetiğini. Biraz daha sıkıştır. Biraz daha sıkıştır. Biraz daha. Evet bu. Yapman gereken bu.
Aynen.
Acıdı mı?
Ya görmüyormuşum şey, arpacığı
Yani
Heh.
Yüzüne şuraya gelmedi mi?
görmüyorum.
Kırmızı noktayı gözünden kaçırma. Hedefe bakma.
Evet.
Hedef oldukça bulanık göreceksin.
Tamam.
Sıkıştırmaya devam et tetiği. Evet. Devam. Kaçırma gözünden burayı.
Bir gözümüzü kapatmalı mıyız? Şöyle. Tüfekteki gibi.
yavaş yavaş kapatsan da olur.
Evet mükemmel. Bu işte.
Ama kapattığında bak şimdi.
Merkezdeyiz.
Şimdi şuraya baktım, tamam mı? Şu anda ne görüyorsun?
Evet güzel. Silahımız bitti.
Evet.
Tamam.
İşlemimiz bitti. Hemen ne yaptık?
Ziya abi tebrik ediyorum.
Nişan alırken sol gözünde eğer kayma oluyorsa tamam mı? Bak.
Bak.
İki gözüne baktın.
<laughs> Bakmak istemiyorum.
Ortada ama sağıyla bakınca biraz
Tamam.
<laughs>
Oo.
vuruyor, sola bakınca biraz daha vuruyor.
Çok istikrarlı abi.
O zaman senin nişan alma gözün yok.
Çok istikrarlı.
Ama titrettim ya.
Sonradan düzeltti. Evet.
Yani hep iki iki değil mi?
Salladım biraz.
Evet.
Abim
Tamam mı?
Hep iki iki.
evet.
Diğeri de getir. Şurayı aldı, tamam mı?
Tarif de çok önemli bu arada.
Vallahi güzel.
Tamam mı?
Yani yön verdi ya.
Fena değil. Yani birazcık daha konsantre olsan sen bir yeri yiyeceksin mermiyi yani.
Sonra sağ gözüne bak, kayıyor, sol gözüne bak, kayıyor mu?
Verelim şöyle.
Evet.
Sol olunca bura oluyor da sağ
Teşekkür ederim.
Evet.
bakınca aynı yerine kalıyor.
Hadi bakalım.
Kaç?
Deli olan.
Hadi Osman amca.
Kaç?
Bilmiyorum artık yarışacağız.
Onda on mu?
Onda on.
Murat.
on metrede mi attın Murat abi?
on metre.
Bu bizim ödülümüz mü oluyor?
Evet.
<laughs>
Sırada deli olan.
Onda beş yaparsam
Hadi bakalım.
Ondan onu yapacağız.
çok uzak ya.
Silah nasıldı?
Bunu eve götüreyim ben.
Silah nasıldı?
Götür tabii ya.
Göstereyim.
Ben astım ya duvara.
Anı olur. Hadi ya.
<laughs> Arka tarafında duruyor ya.
Aa şu da şey topluyor galiba. Kovanları topluyor.
Ha.
Hazır hocam. Tut dökümü.
Evet, deli olan
Diğer elini getir. Diğer elini getir. Dur hocam. Bir dakika. Şöyle.
ayakla ayak pozisyonları,
Burada da burada. Evet bu.
Bu nerede dursun?
o duruş,
Ayaklarını biraz aç hocam. Bir omuz boyu açtın. Evet bu.
Abo.
bu vuruş olabilir.
Şimdi tetiğin boşluğunu getir. Duvara kadar getir ve tut.
Dur bir ilk önce nişan alayım da.
Nişan almadan önce tut.
Hı.
Ondan sonra nişan alırsın. Getir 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 getir. Tut orada. Sert orada tut. Şimdi buradan bunu net göreceğim. Yavaş yavaş tetiği sıkıştırmaya devam et. Sarıyı oldukça bulanık gör. Yavaş yavaş sıkıştır. Yavaş yavaş sıkıştır. Minik minik devam et. Korkma hocam.
Nereye gitti ya? Dışarı mı attı Murat abi?
Evet.
Sen oraya odaklanma hocam.
Osman amca çok sektirdin.
Oraya bak. Sen sadece buradan buraya konsantre ol. Sadece bak. Bunun içerisinden buna bak. Tetiğin boşluğunu al önce. Duvara kadar getir. Getir getir getir. Bayağı boşluk var hala. Devam et hocam. Boşluğu almaya. Evet güzel. Devam.
Oo.
Güzel. sekiz.
Oo iyi. Öğrendim.
Getir hocam duvara. Hemen bu, bu içerinin bu tepe noktası net gör. Tetiği yavaş yavaş boşluğunu almaya devam edeceğim.
Ziya amca. O kadar yani biz havalı tüfekle ateş ettik yani.
Boşluk var orada hala. Evet mükemmel. İşte bu.
Oo.
Bunun faydalarını şimdi göreceğiz.
Al boşluğu. Gör.
Sakin olacağız.
Tetiği yavaş yavaş sıkıştır. Bu hala boşluk var hocam orada.
Bak.
Atabilirim.
Çok kötü attım ya.
Devam et hocam.
Ondan vurdu deli olan, görüyor musun?
Elim çok titriyor.
Biliyorsun, problem yok.
On mu?
Onu he.
Aa.
Güzel vuruyor ya.
Al boşluğu. Biraz daha boşluk var hocam.
Benimkiyle aynı uzaklık.
Hı hı.
Buradan bunu net gör.
Evet.
Evet.
Sıkıştırma devam et. Evet, güzel.
Yeni at vallahi.
Mükemmel. Devam. Al boşluğu.
Benimkinin uzaklığı değil ya.
Gör.
Benimki daha, benimki
Aynı uzaklık, aynı uzaklık.
Biraz daha boşluk var.
daha
Onu da al.
on metre.
uzak.
Benimki de on metre, bu da on metre.
Evet, güzel.
Aynı mı?
Al boşluğu. Gör. Bir, bir tık daha boşluk var hocam.
Daha önce attı mı?
O.
Bir defa mı atıyor?
Bir askerde atmış.
Güzel atıyor.
Al boşluğu hocam.
Evet.
Tabanca hiç atmamış ya.
U'dan ön tepe noktası net gör. Devam. Boşluğa. Gör. Bir tık daha boşluk var. Onu da al hocam. Güzel. Devam.
Murat abi kaç tane attım?
Az kaldı.
İki tane kaldı.
Boşluğu al, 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 al. Devam et.
Güzel.
Ağzım barut gibi.
Güzel. Bravo.
Kaç vurdum? dokuz vurdum, sekiz mi?
Çok güzeldi reis. Güzel.
Oo.
Bence de o.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ben sana dedim ilk atışım tutmaz dedim.
Güzel. Güzel. Ya atışta atışta önemli
Güzel.
Ben söyledim.
olan dağıtmak değil, bir yere toplamak aslında.
Bu benimkiyle aynı mesafe.
Bir yere toplamak ama yine de fena değil. Senin ilk tabanca atışın değil mi bu?
Yani. Abi gençken bir C Z ile attım.
Benimkiyle
iki tane mermi attım yani
Hmm.
benim, benimkiyle aynı mesafeden mi attı?
hatırlamıyorum.
C Z
Aynı mesafe.
Aynen.
ne baba?
<laughs> Siyah inanamıyor. Nasıl olurdu diyor.
Buna inanamıyorum.
Ne oldu Murat abi?
Benimki daha uzaktı falan.
Madalyonu alabilirsin.
<laughs> Güzel. Güzel, evet.
Yanına as benimkinin yanına.
Sırada Taha.
Ha diğeri de şuradaymış Murat abi.
Ha? Bir tane o kadarcık olur ya.
Ama benim silah biraz sarsıyor o yüzden.
Nasıl, seninki farklı mıydı?
Aynen.
Sarsılmaz mı seninki?
Bu ne?
Gel hocam şöyle tuttum.
Şu benim.
Bu yukarıda kalsın.
İyi atmışım canım.
Aynen bu. Tamam.
İyi. Dokuzdan iki tane.
Şimdi yapmamız gereken ne?
Oo, birini tam merkez al.
Bu U var ya bak, şu küçük U.
Çok güzel.
Hı hı.
Bunun içerisinde bunu görmek. Tamam mı hocam?
Vallahi ben önceleri aşağı indim.
Daha sonra tetiği yavaş yavaş kendimize doğru, kendi burnumuza doğru tetik parmağımızı şu şekilde çekiyoruz yavaş yavaş.
Bakmadım ya. Şeyde
Tamam. Hadi bakalım gel tetiğe. Bunun içerisinde bu fokusla sarı oldukça bulanık görüyorsun.
Sen değil ya abi de kaç tane var senin burada? Ha şurada üç tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Tetiği yavaş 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 buruna doğru çekip
Dolu şu an değil mi?
yedi, sekiz, dokuz.
dolu dolu. Hazır.
on. Şuraya bir tane daha.
Getir parmağı. Yavaş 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 sıkıştırmaya devam et tetiğini.
Tabii tabii. Abi sen onuncusu yok benim. Onuncusu şurada. Ziya abi.
Yerden vurdun. Bir tık daha aşağıdan vurursak
Benim onuncusu şurada.
Ha?
merkeze gireceğiz.
İlk atışım zaten bu ilk atışım.
Buradan
Ha.
yedi, çok güzel. İyice konsantre ol Taha.
tetiği yavaş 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 sıkıştırmaya devam et.
Eze eze. Biliyor zaten havalı tüfekten.
Bir tık daha aşağı.
Güzel.
Hocam.
Çok güzel.
Evet.
Oo.
Süper.
Güzel. Şimdi aynı yere odaklan.
Yok.
Güzel olacak.
Biraz aşağı olsun.
Aynı yere odaklan.
Tekrar. Buradan bunun tepe noktasını gör.
Bak sağ kaçtı.
Kaçırdın biraz.
Bunu, bunu bak soldaki ve sağdaki bıraktığın boşluk eşit olmalı. Bunun içerisinde, onun içerisinde görüyorsun ya bunu.
Aha.
Sağdaki ve soldaki bıraktığın boşluk eşit olmalı.
Tamam.
Bir de tetiğe basarken ee, işte boşluğu çok iyi alman lazım ki o yüzden demin biraz çok az sağa kaydırdın. Eze eze.
Evet, güzel. Sağdayız.
Güzel. Güzel, bravo.
Vay, en iyi Taha mı atıyor?
Bravo.
Yine sağdasın.
Wow.
Güzel.
Aferin.
Aferin lan. Aferin.
Gel.
Aferin.
Soldan da görüyor buradan atışlarını.
İki tane daha tam merkez atmanı istiyorum, tamam mı?
Tabi tabi tabi.
Tamam.
Şu sarının tam göbeğine çekmeni istiyorum iki tane daha.
Çok güzel.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
O iyi atmış ha. Ama hafif silah değil mi Taha'nın attı?
Yukarı yukarı.
Ya abi çocuğun boyuna göre işte. Güzel.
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 Sardasın.
Aferin.
Tam bir merkeze paşam. Hadi bakalım.
Çok güzel oğlum.
Güzel.
Vay.
Vay Taha.
İşte bu.
Tebrik ediyorum. Çok güzel.
Güzel. Dört tane birden var.
Onuncusu nerede Taha?
İlk atışı.
Galiba.
üç, dört, altı,
Ta
İlk atış mı?
Aha.
İlk atış.
sekiz, on.
Taha'nın ilk tabanca atışı.
Gayet güzel. Şunu
Bravo.
Bir tane.
kaçırdık. Şunu kaçırdık. Ama geri kalanı güzel yani.
Evet.
Tamam.
Çok.
Evet.
Evet Salman abi eline sağlık. Yani e, ekip tebrik ediyorum ya.
Bakayım. Ana bu Rabbiye miymiş? Ben de bunu şey sandım.
Tebrik ediyorum.
Mermi çakmışlar sandım.
Çok da kötü değilim değil mi?
Elinize sağlık. Yok sen senden beklediğim beklemediğim performansı gördüm.
Hı?
Ziya abi şaşırttı biraz.
Bu kimin? Bu kimin?
Ziya abi biraz şaşırttı. Taha zaten
Bu senin, bu senin.
Evet.
Seninki de mi on metreydi Murat abi?
e, her şeyde coşturdu.
Gözler
Nasıl?
Seninki de on metreydi.
bozuldu adeta.
on beş olabilir belki benimki.
Bakayım.
Tam hatırlamıyorum.
Oo ben dört tane sarı yapmışım.
<laughs> De on beşte de vurursun sen. Sıkıntı yok yani.
Sen iki tane atmışsın o.
Bir de, bir de seni görelim abi.
Evet.
Gel.
Nasıl?
Bir de seni görelim. Gel gel.
Ya ben ben atmayayım. Ben atmayayım.
Bir şey kamera verir misin?
Attım o merkez.
<laughs> Ya gaza getirme.
Verir misin kamerayı?
Tut bakalım hadi.
Merkezin dışına çıkmaz Murat attı mı?
Tut tut. Ya arkadaş ya. Beni gaza getiriyor bu lan ya.
Bir de seni görelim Murat abi, hala karşı meselesi.
Baba şimdi beni yenemezsen.
Şimdi beklentimiz arttı.
Şimdi kaça çektin abi sen? on beşe mi çektin?
Murat kesmez ki on beş.
Kaç?
Yani yirmi beş elli
yirmi mi? on beş.
Murat'ı on beş falan kesmez de.
kesmez. Zaten duvara da duvardan da öte gitmem lazım yani.
Yani. Yani.
O derece.
Me metre yetmiyor yani Murat'a.
<laughs> Aynen öyle.
Dur kadar. İyi çek ha.
Tamam. Siyah amca tutar mısın? Kulaklık takacağım.
Hadi bakalım. Doldur abi.
Hadi.
Sen doldur.
Benim tabancam çok güzeldi ama.
Hafifti seninki.
He?
Hafifti değil mi?
Evet çok hafifti. Ağır ağır olsaydı kaldıramazdım.
Vay.
Helal be. Ayarlayana kadar hedefi buldu.
Bilerek merdiven yapıyor ya.
Hı hı. Ha.
Aynı yeri vurdu ha.
Allah Allah.
Vallahi niye bu? Helal olsun.
Oğlum atıcılıkta mermiyi aynı yere yığmak önemli.
Bak.
Baba hadi ya, evdeki şey tek saçmayla mis gibi vuruyorsun.
Özellikle nazara gelmeyeyim diye. Bence.
Evet. Geliyor.
Vallahi bravo.
Geliyor.
on beş metre. Murat Bey'in atışları gayet güzel.
Evet.
Oo.
Evet. Önemli olan işte şöyle bir ya dağıtmak
Adamın
Güzel toplamış ha.
yerine yığmak aslında.
ciğerini söktü ya.
Bizimki gibi değil abi.
Ciğer. <laughs>
Dağıtmak değil yığmak bunda.
Bizimki gibi değil.
Evet. E, Salman abiye teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Biz teşekkür ediyoruz.
E, <laughs> estağfurullah.
Kral burada. <laughs>
Estağfurullah. Kombat Pol- Poligona Kayseri'de e, herkese açık arkadaşlar.
Evet. Evet.
Haftanın her günü sabah
Haftanın yedi günü.
Bir de on beş biz mi denesek ya?
on bir.
sabah on bir gece on ikiye on
Gece on iki.
on beşi biz mi
ona
demişler ama
denesek?
kadar. Evet, ona kadar.
ge- gece
Yaz, yazın on ikiye kadar.
Tamamen çarşamba.
Şu kış döneminde evet ona kadar.
kışın ona kadar buraya gelip e, buradan istifade edebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.